Arkaya attım zaten.
Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Oğlum ne biçim öyle bir üçgen atıyor lan benim çar?
Pası kesti ve bir atak şansı olabilir. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Aga önüm bomboştu biliyor musun? Bir ara pası alsaydın.
Samet pardon aga, gereksiz pastı o ya.
Nefis ara pasıyla buluştu.
Yemeyeceğiz, görürsün.
Kale?
Harika bir dokunuş.
Ne kanka?
Yemeyeceğiz dedim.
Enes'e yazar.
Biraz önde gördü.
Ben hiçbir alakası yok bu arada.
Müthiş bir aşırtma gönderdi.
Aga biri Türkiye Hollanda maçını mı izliyor yoksa bu maçın şeyi mi geliyor? Aynı spiker ya amına. Ahtapot musun falan dedi az önce.
Adamın adı Mussolini amına koyayım.
Başlıyor. Bulldogs
Bir de Rus yarrağı yiyor.
Yunan mı lan bunlar?
vermeye çalışacak.
Özkan işte aga. Bakmıyor ki oyuna.
Neyi yarram pas atan düşünsün amına koyayım. Tamam yetişemedim topa, ne yapayım?
Nasıl yetişemedin? Topla beraber çıktın oğlum sen taca.
Yo ben de değmedim bile topa hiç.
Şimdi aradan nefis gördü.
Ben biraz top kontrolünü arttıracağım zaten ya.
Sen top kontrolünü attırma aga. Top sana geldiğinde elini R1'den çeksen zaten iyi kontrol.
Abi aşağıdayım, abi aşağıdayım, abi aşağıdayım, abi aşağıdayım.
Ortaya çevirdi ama kaleci için rahat bir top.
Yukarısı bomboş Konya Ovası. Nargilemi yaktım bekliyorum.
Bu arada harbi boştu da. Neyse.
Güzel bir düşünce.
Abi aşağıdayım, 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 aşağıdayım. Nasıl atayım?
Arda Arda öne orta açıyorum.
Ben ne yapayım da amına koyayım ya.
Hayır geliyorum geliyorum. Bekle.
Aga orta açtım, orta açtım, orta açtım.
Kullanıyor.
Aga sikeceğim.
Uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas
Kessene bir arkaya abi, bir şey deyince.
Şimdi köşe vuruşu kullanılacak.
Öndeyim. Açmak
Geldim.
Kestim direkt.
Ana inan.
Boşsun.
Kornerden gelen topa kafayı vurdu ama az farkla kaçırdı.
Gole çok yaklaştı.
Farkındaysan artık kimse sana yorum yapmak istemiyor ha. Farkındasın değil mi?
Ne yapayım? Bunu ne yapabilirim amına koyayım? Vurdum olmadı ne yapayım?
Farkındasın yani.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Savunmanın arkasını düşündü.
Fark etti aga. Reis ayıktı.
Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Apya.
<laughs> O apya sesi neydi lan öyle?
Kendi ceza
Ay
Aga.
sahasında topu söktü aldı.
sikeceğim ha.
Bulldogs kanattaki boşluktan ilerleme çabasında.
Pas.
Bitirebilecek mi? Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor.
Aga orta açıyorum Arda. Kardeşim atarsın.
Geleyim geleyim. Açma açma açma.
Ceza sahasının içine gönderildi.
Atarsın Arda kardeşim gol atar. Ha şöyle.
Ve top
Bak Arda
Asist Enes'te yazdı amına.
ağlarda.
kardeşim.
Yarım voleyle nefis bir gol atıyor.
Asist Enes'e yazdı.
<laughs> Ben dokundum oğlum tabii bana yazacak.
Çok teknik bir vuruş. Rakip oyuncular bile şaşkın.
Ya fark etmez kardeşim. Kime yazarsa yazsın. Gol atalım da.
Sen takıma <laughs> sen var ya Furkan,
Vay. Vay be.
Henüz başında topu kaptırıyorlar.
sen takıma var ya göt verecek kadar seviyorsun.
Savunmadan iyi hamle geldi.
Bu takımdaki bütün futbolculara göt
Vay be.
Başardılar.
verirsin sen. İnanıyorum.
Tek başıma yetmiyorum artık. Samet sen de bir el at da kardeşim.
Hala ağzının beyninin bir ucunda Özkan var.
Tehlikeli kontratak şansı.
Senin ben o koca götünü sikeyim ya, değil mi? Amına kodumun ya.
Hayır,
Bir an önce yerleşmeleri gerekiyor.
elim ağzım alışmış ya.
Ve top ağlara gidiyor. Goller arka arkaya geliyor.
Asker selam ver, asker selam ver.
Aha verdi kanka.
Tanrı'dan diledim.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Geriye çektiği topla etkili bir pas gönderiyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Bu mu aga Division 4 maçta rakipleri? Basit bunlar.
Amına kodum.
Basit basit. O yüzden.
Ama şeylere Batman Spor'a domalıyorsun da.
Süper Veloci topu
Batman Spor
Bak
kaptırıyor.
Dom. Ben bir tane bile şut çekmedim lan.
Kanka o heyecandan gitti ya.
Hücum bölgesine doğru topu sürüyor.
Ya gerçekten gençliğimizden gitti o amına maç.
Ben biraz pasımı arttırmam lazım ya. Çok kötü pas atıyor Çar.
Takım arkadaşları desteğe geldi.
Aga zor rakip istiyorum ya.
Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe
Ha, Kürt gibi.
Kürt istiyorsun yani.
geçti.
<laughs>
İstiyorsun yani.
Berivan Berivan.
Güzel bir pas düşüncesi. Havadan iyi bir top gönderdi. Tehlike olabilir.
ay nasıl kaçtı la öyle?
Mutlak pozisyonda
Arda gel beni açma açma.
Orta açıyorum Arda kardeşim. Ya
kurtarış yapıyor.
Açma.
Arda kardeşim orta açıyorum, sen kapa çeneni.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Oğlum orta trade'in yok amına koyayım.
Evet.
Orta açıyorum diyorsun.
Ya agam Arda kardeşimi tekrar futbola kazandırmaya çalışıyorum. Şu an Arda kardeşimin morali bozuk.
Tehlikeli olabilecek bir önlüyor.
Ay, ay.
Oğlum bir sikim olmaz ondan sen boş ver.
<laughs>
Orta için boşa çıkanlar var.
Orta da böyle açılır kardeşim benim.
Topu uzaklaştırmaya çalıştı fakat istediğini yapamadı. Bu topu sektirerek tehlikeyi
Vur.
Çay ya gakkoş.
savuşturuyor.
Vallahi ağır çay ya. Beyler stamina dolduruyorum.
Pası kesti ve topu takımına kazandırdı. Bulldogs hücumda baskıyı kuruyor.
Oğuz kardeşim. Ha şöyle.
Bu pozisyon için offside var.
Amına kodum niye atmıyorsun? Offside'daymış.
Bir adım abi, bir adım, bir adım.
Yakınında takım arkadaşları var.
Ulan var ya ne umutlanmıştım amına var ya.
Vallahi bir adım ya.
Duygularımla oynadın.
Takım topun kontrolünü sağladı.
Abi bu nasıl top ya?
Ya. Var ya bir gün koltuktan düşecek böyle hareket yaparken ha.
Aga, İki gol atınca takım çaylamaya başladı yine.
Amına koyayım.
Süper Veloci topu kazanıyor.
Geçmedi kardeşim, geçmedi geçmedi. Sıkıntı yok. Hadi denize düşeceğiz, dökeceğiz bu piçleri.
Takım arkadaşına yerden pas
Furkan.
Arda senin ne işin var defansta?
gönderdi. Fakat o pas farklı dışarı çıktı.
Ha kardeşim.
Ha, geldim abi.
Taç kullanılacak.
Gelme kardeşim.
Neredeyim lan ben?
Ben istemiyorum.
Bir gün böyle bağırırken
Sen git bölgene.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
düşsen de gülsek amına koyayım.
Furkan.
Eşitlemek için şut şansı.
Amına koyayım bir ses gelse ya pat küt.
Mutlak pozisyonu değerlendiremedi ve top karşı takıma geçti.
Furkan.
Ne var? Oğlum ne tribe girdin sen lan?
Tam zamanında bak gol şansıydı.
Niye ne oldu sen Samet?
Aa.
Furkan.
<laughs> Amına koyayım. Sikiyorlar. Sikiyorlar mı seni? Ne yapıyorlar? <laughs> Ya oğlum bak konsantrasyonumu bozuyorsun piç.
Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Ve bu karşı hücum fırsatı
Niye böyle tribe girdin sen şimdi?
Sen de
Top dışarıda, taç kullanılacak.
Oğlum sanki ağzını alıyormuş gibi ses çıkmıyor mu?
Lavuk gülemiyordu amına koyayım, kayınpederi duyacak diye.
Bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı.
Aşağıdayım.
İçeri kesti.
Aşağıdayım. Aşağı. Orospu çocuğu hakem.
Neye güldüm anlatacağım. Furkan'a dedim ki sen takıma göt verecek kadar fedakar bir çocuksun. <laughs> Bana dedi ki tek tek başıma
<laughs> Anlamadık ki amına.
Ne diyor ya?
O da dedi ki tek başıma yetmiyorum, sen de gel. Lavuk sürekli laf sokma peşinde.
<laughs> Özkan da diyor ya kafasında kirasız yaşıyor diye.
Ama lavuk o sırada da kabul ediyor.
<laughs>
Hakem ikinci yarının başlama düdüğünü çalıyor.
Konuşmaya bak aga.
Bulldogs bir farklı önde ve daha avantajlı olan taraf.
Beyler Samet iptal.
Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı. Etrafında pas opsiyonu var.
Oyna agalık.
Oyna abi arada.
Gözümden yaş geldi ya.
Ananı onu ya.
Ceza sahasında topla buluştu ama baskı var.
Oha.
Senin amına koyayım ben senin.
Bu pası kesmeyi başardı. Havadan güzel bir top. Ve topu soğukkanlılıkla yumuşatarak dönüyor.
Hadi bir tane daha atıp rahatlayalım ya.
Gözümden yaş geldi aga. Bütün konsantrasyon gitti bende ya.
Oyna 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 baba.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Vur lan. Vur lan.
Bu topu kurtardı. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Topu karşıladı fakat tehlike
Ananı sikeyim nasıl gerildi lan öyle.
Koş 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 aşağıya koş. Geri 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 geri.
Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Takım arkadaşı için harika
Kanka sen yine o kadar koştun da neredesin amına koyayım ya?
Beraber şansı.
Ya öyle bir koştu sandım ki gerisi şey ya. Doldu sandık amına koyayım.
Üzerine düşeni yaptı ve
Ben sikeyim.
Aptal herif ikinci defa top kaptırdınız.
Kaptırdınız ama sikeyim seni.
Ve bir karşı atak şansı.
Yürü lan Stephen up ya.
Tehlikeli bir top olabilir.
Vuracak gibi.
Sattı.
Aga aşağıda boştu lan.
Çok uğraştırmayan bir top oluyor.
Kaleci uğraştırmayan top oluyor diyor aga orospu. Tövbe estağfurullah.
Şimdi top rakip oyuncuda.
Aa, pardon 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 pardon. Özür özür özür.
Bak Fatih.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var.
He.
Adama yardıma gitsene.
Ben teşekkürler şey spam atıyorum dayı dur.
Hücum bölgesine doğru topu sürüyor.
Kanka duvarlayalım istersen ya.
Benim baloncuğum niye kafamda
En arkadayım.
Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar.
çıkmıyor ya? Teşekkürler spamı atıyorum çıkmıyor.
Çıkıyor aga.
Çıkıyor.
Alkış, alkış gözüküyor sadece ya.
Sabahtan beri teşekkürler yazıyorsun ama.
Aa bende gözükmüyor ama o niye acaba? Neyse gözüküyorsa iyi aga. Önemli olan gözükmesi zaten.
Rakip oyuncu pek zorlanmadan bu pası kesti.
Bak orada önüm boştu. Bana atmadın, geri döndün Enes'e attın. Oğuz kardeşim.
Özür.
Bianchi.
Halbuki ben sana kornerlerden orta açan tek kişiydim lan.
Rakip yarı sahada
Seni savunan tek kişiydim lan burada ben.
adeta kurtardı.
Kornel yalnız ha. Korner değil.
<laughs>
Köşe
Ben aşağıdayım bu arada.
Sen beni düzelteceğine önce git götünü düzelt. Tamam mı?
Aşağıdayım, aşağıdayım, aşağıdayım.
Kuru göt seni.
Destek lazım, destek lazım.
Aga Furkan'ı durdurun. Hala laf sokma peşinden.
Destek lazım.
Pas ver, pas ver, pas ver.
Destek lazım.
Senin amına koyayım ben.
Yok yok. Gökten vay inmesini bekliyor lavuk.
Furkan hala laf sokuyor aga.
Furkan seni küçükken inşaat topun kaçtı mı hiç?
Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
As.
Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Oğlum evet hayır, ne kadar zor bir soru olabilir amına koyayım.
Furkan Allah. Furkan söyle de malzeme çıksın aga YouTube'a.
Rakip yarı sahada topu kapıyor.
Kardeşim olmaz.
<laughs>
Bugünkü kotayı doldurduk.
Ve bu atak çok kritik bir hücumu
O kayanın götüne koyayım ben.
Göt.
durduruyor. Kart görmesi sürpriz olmaz.
Kayanın.
Ha.
11 numarayı alsanıza, 11 numarayı alın.
Araya girdi ama tehlike sürecek gibi.
Ya orospu çocuğu daha friki kullanmayı bilmiyorum, FIFA oynuyorsun. Amına kodumun oğlu ver şu topu ya.
Şimdi rakibini geride bırakıyor. Skoru eşitlemek için mutlak fırsat.
Al kanka santrafor alabilirsin topu.
Ve top ağlarda. Maçtaki ikinci golde
Kime yazar?
Neyse hadi ciddi olun hadi.
Sana. Adam küçümsedin aga.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor.
Yeter bu kadar goy goy.
Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Ah.
Amına koyayım seni ya.
Yeter bu kadar goy goy.
Takım arkadaşları desteğe geldi.
Ciddiyet biraz dedikten sonra ben.
Hı.
Ya amına kodum.
Evet aga 3.
Pas güzel.
golü de yedik.
Kaleciden iyi kurtarış.
Oo.
Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı.
Aga şu topu artık bir çıkarsanız ya.
97 dakikadır ayağıma top değmedi.
Bulldogs ileri uçta fırsat yaratmaya çalışıyor.
97.
Yazamaz.
At bunu amını sikerim bak. Yok ya vallahi ne amına.
Muhteşem bir kurtarış yaptı. Güzel bir voley denemesi ama
<laughs>
Vay amına senin ya.
Zor başardı lavuk.
Gayet dengeli
Amına
Yok aga ya.
gönderdi.
koyayım ya.
Hiçbir şey demiyorum ya.
Şans ondan yana değildi.
Gerçekten yoruldum kanka lavuğa ya.
Aga şu ayağım artık top değmiyor mu?
Gittim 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 bak bak göz.
Ben atacağım.
Bak buradayım bak amını.
Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor.
Tamam. Hata telafi, hata telafi.
Ha, yine hata.
Ya ne hata telafisi mal.
Yine hata amına.
Hakem pozisyonu avantaja bırakmayı seçti.
Anlamı faul tamam.
Hata telafi, hata telafi.
Karşı takım bu pası kesiyor. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Muhtemel bir
At bunu.
Atamaz ki.
kontratak.
At bunu.
Boşuna gitme.
Çerçeveyi
Ben biliyorum oğlum atamaz.
Ya.
bulabilecek mi? Yakın
Kanka bu çocuğun beynini ne yaptılar amına koyayım?
Aga benim biraz daha ileride durmam lazım. Arda sen bana top çıkarsana.
Çaldılar mı amına koyayım?
geliyor.
Lan Enes geldin niye geri gittin kardeşim?
Muhtemelen rakibin mağlubiyetlerini önledi.
O ben değilim ki oğlum. Nereye geldim? Yalan atma amına koyayım ya.
Oğlum kırmızı yanıyor üstünde amına koyayım. Yanlış mı görüyorum ben?
Ben ta neredeyim? Sen bana neredeyim?
Ya piç bana kayıyor ya Özkan. Harbi diyorum bak.
Pardon aga.
Aga troll seni söyleyin biz de ona göre oynayalım.
Maçın bitimine doğru rakip kale iyice yüklenerek, havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış
Bak aldığımız maçı vermeyelim ya.
Aga şu topu bana bir çıkarsanıza ya.
yapıyor.
Kanka kimse
Hayır.
Yazalım artık.
Bölüme doğru skorda denge var ve bu korneri iyi değerlendirmek isteyecekler.
Küçümsedik amına koyayım rakibi.
Ya küçümsersin tabii aga.
Etkili bir orta gönderemedi.
70 tane gol kaçırıyorsun amına koyayım. Ben mi kaçırıyorum golleri?
Köybaşı.
Ben senin götünü sikeyim.
Bunu da atamazsanız bırakın oyunu çıkın direkt.
Şut fırsatı. Ve top ağlara gidiyor. Maçın son anlarında öne geçiyorlar. Müthiş bir sevinç var.
Onu orada pas vermedi. Kaçırsaydı var ya.
Evet.
Normal sürenin sonuna
<laughs>
Ben çok
doğru
Bak
söyleyecektim bu sefer.
eşitliği bozmayı
Bu
Ne küfürler
başardılar.
sefer
gelecekti biliyorsun
Aga defans,
söyleyecektim bak.
değil mi?
defans, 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 defans,
herkesin ağzında değil miydi?
Ve maçın normal süresinin bitmesine son 5 dakika.
defans, defans, defans.
<laughs>
Bravo.
Temiz bir müdahale olduğunu söylemek güç.
<laughs> Güzel güzel taktik var.
Hakem kart gösterebilir.
Abi ya.
Adam elini vermiyor ya bir de.
Oy oy.
Ya ne yapabilirsin ki orada?
Pas verecek. Aşağı pas verecek.
Orospu çocuğu.
Rakibin ortasını karşılamayı başarıyor. Ve bir karşı atak şansı.
Yardım at lan.
Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü.
Al amına koyayım ya.
Amına kodum vur artık
Ve top
Ya
gol olsun.
alanında kaldı.
İç kurusu.
98 tane asistim yendi ama.
Ve pozisyon fırsatını değerlendiremiyor.
Aga bu çocuk
Aga vallahi bastım. Ha, konuş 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 içinde kalmasın konuş.
Ve bu pasın
<laughs>
Konuş.
geçmesine müsaade etmedi.
Söyle söyle.
çok şanslı bir çocuk ya.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Söyle. Söyle söyle. Oğlum ben acaba sen asansörde böyle bilen götünü mü
Ya faul ya. Ananın amına koyayım.
Şimdi pası
parmak mı attım amına koyayım?
Faul ya.
düşünebilir.
Ne Furkan?
Rakipleri bir gol farkla maçın bitiş düdüğünü beklerken son bir pozisyon bulma çabasındalar.
Aga ben herhalde bu çocuğu hamile bıraktım. Çocuğa sahip çıkmadığım için trip atıyor pezevenk.
Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir.
Ya gırla. Lan. Ah!
Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor.
Bence çok güzel organizasyon.
Güzel bir düşünce.
Sinoplu yazdın.
Sinoplu
İşte bu ya. İşte bu amına.
Son dakikalara
Bu gol
Bu asistimi yenseydi
girerken
Furkan'a girsin.
vallahi var ya bak.
fark ikiye çıkıyor.
Bir dahaki maç çaylayacaktım full amına.
<laughs>
Golün tekrarı ekranda.
Aga takım güzel oldu bugün ya.
Çok etkili bir biçimde
Ve maç sona eriyor.
Aga
Orası.
Kazanan taraf ev sahibi oluyor.
Kürtler harici lose almadık ya.
Evet.
Evet.